Kuaföre gitmekten
Nefret ediyorum.
Ona benziyorum ben, mahvetti şu anda beni.
Saçların ne kadar güzelmiş.
Ben çok beğendim. Ben şöyle görüyorum dünyayı. Arkadaşlar çok gerginim. Bugün kuaföre gidiyorum ve ben kuaföre gitmekten ediyorum.
Nefret
Bu videonun apayrı başlı başına bir video olmasına karar verdim. Çünkü eminim ki herkesin yaşadığı ama kimsenin dile getirmediği o şeyleri dile getireceğim bir video olacak. <laughs> İçimi dökeceğim şu anda. Şu an Temmuz ayına girdik. En son Aralık'ta girmişim. Gitmişim. 2020 Aralık'ta gitmişim. Yani 7 ay olmuş. Kuaför kadar gergin, samimiyetsiz, işte nasıl söyleyeyim, yapay bir ortam yok yani. Ve bir şey söyleyeceğim, baştan söyleyeyim. Bu arada şu an gittiğim kuaförle ilgili bir şey değil. Bu söyleyeceklerimin hiçbiri spesifik bir kuaförle ilgili bir şey değil. Bu yaşıma kadar edindiğim kuaför tecrübelerinden çıkardığım bir şey. Yani birine bir şey söylemiyorum. Birincisi, hani oraya bir hizmet almaya gidiyoruz ya, bir para veriyoruz. Mesela ben görüyorum böyle bazen insanlar işte oturuyor böyle saçları yapılırken çayını kahvesini falan içiyor. Ben de böyle bir şey bugüne kadar olmadı. Asla. Ya benim saçımın uzunluğundan, ya benim boyumun kısalığından, ya saçımı kesecek kişinin boyunun kısalığından, ya sandalyelerin böyle garip grup sandalye olmasından ben böyle saygı duruşunda gibi hep ayakta saçlarımı kestirmek zorunda kalıyorum. Bir bilmem yani o koltuğa oturup saçlarımı kestirdiğimi. Ben ayağa kalkıyorum. Benim saçlarım ayakta kesiliyor. Ondan sonra saçlarım kuruma aşamasına geliyor ya. O zaman da oturamıyorum. Oturdum zannediyorsunuz, yanılıyorsunuz. Hayır, orada da oturmuyorum. Orada da saçlarımı böyle tam şey yapıp önüme atıp ayakta bu sefer biraz eğilerek bekliyorum. Saçlarım yarım saat kurutulmasını bekliyorum o şekilde. Bu arada belim. Hadi oturdum diyelim. İyi bir ana denk geldi ve saçlarım kurutulurken oturdum. Bu sefer de ya boynumu şöyle garip garip tutulacağını emin olduğum bir pozisyona sokmamı istiyorlar. Ya başka, yani ben bir şey bilmiyorum. O koltukta şöyle bir oturup arkama yaslanıp saçlarımı kestirdiğimi bilmiyorum. Bu bir zaten. O ustura gibi şey var ya, böyle usturayla kesiyorlar işte saçları böyle çıt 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 diye. O benim başım.
Bir artıyor, bir artıyor.
Bugün var ya, sabah dedim ki kendi kendime giderken yanıma ağrı kesici alayım. Çünkü bugün oradan sonra şeye gideceğim. Bir arkadaşımın doğum gününe gideceğim. Ya gitmesem bile, eve gelsem bile gün boyu başımın ağrımasını istemiyorum ya. Bu saçlarımı çek böyle şak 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 şak. Her tarafından düşünsene, saçların her tarafından böyle çekilip çekile çekile kesildiğini, başımı inanılmaz ağrıtıyor. O ikinci. Üçüncüsü mesela şu saçı aldı, tamam mı böyle? Bunu aldı. Bunu kesti ya. Bu böyle önüme atıyor. Sonra bunu kesiyor, bunu da böyle önüme atıyor. Ben şöyle görüyorum dünyayı. Şu şekilde görüyorum. Hani böyle bu saçı aldım, kestim, bunu şöyle koyayım, böyle bir toka takayım. Öyle bir şey yok yani. Bu aldığını, kestiğini şöyle önüme atıyor. Ben şu şekilde izliyorum insanları. Şöyle.
Bu böyle nasıl keyif alabilirim ki zaten bir kesimden? Şeye hiç girmiyorum zaten. Girdiğimizde böyle samimiyetsiz konuşmalar oluyor ya, mesela kıvırcık saçlıysanız şey, senin saçların çok kuru ama sen ne yap biliyor musun? Islakken köpük sür. Bak şimdi.
Ben zaten ıslakken saçımı köpük sürmem gerektiğini sence bilmiyor olabilir miyim?
Olabilir miyim yani? Kaç yıldır bu saçları kullanıyorum. Sence ben saçımı ıslakken köpük sürmem gerektiğini artık bilmiyorum mudur yani? Ama onu bir kez kesinlikle dinlemek zorundasınız. O ıslakken sen saçlarına köpük sürsen ve dışarı öyle çıksan, kurutmadan. Bunu dinlemek zorundasın bir kere. Oraya geldi. <laughs> Dinleyeceksin yani. Ortam zaten gergin. Onu anlatmıyorum bile. Kızlar mesela bir şey kız kesin oluyor böyle aynadan, şu arkada oturup aynadan sana bakan kız kesin. Saçlarında böyle alüminyum folyo var kesin kat kat. Boya mı yapılıyor, balyaj mı yapılıyor artık bilmiyorum. Ben saçlarımı hiç boyatmadım. Mesela artık o kızcağız sıkıntıdan ölmüş. Sadece bu aynalardan birilerini izleyerek vaktini geçirmeye çalışıyor böyle. Ve bir kez de baktım sürekli acaba hala bana bakıyor mu diye bakasın geliyor o kıza. Kızla gereksiz bir göz göze gelme muhabbeti oluyor ondan sonra. Şöyle bir şey daha var. Bugün günüme devam edeceğim ya. Şu an saçlarımı kestireceğim. Bugünkü yaptıracağım olay bu. Saçlarım uzadılar. Şöyle. Artık bu kadar uzun kullanmıyorum saçlarımı. Katları falan da uzadı. Bak bunun bu kadar uzun olmaması gerekiyor. Daha kısa olması gerekiyor. Artık 7 ay olmuş zaten. Hani yılda 2 kezin ikincisi gelmiş. Gerçekten çok güzel olsa bile bugün güzel olmayacak. Ben onu da anlamıyorum. İnsanlar şey falan yapıyor. Bir etkinliği kuaföre gittikleri günün peşine falan sıkıştırıyorlar ki hani saçları böyle bakımlı güzel kuaförden çıkmışken hani bir etkinliğe daha katılayım, bir yere gideyim de saçlarım güzelken böyle yükseltsin beni diye. Ben şey düşündüm. Bugün buradan sonra doğum gününe gidersem eğer yanıma bir tane toka getireyim. En azından şöyle küçük bir tatlı topuz yaparım da saçım çirkin durmam. Çünkü saçlarım birincisi benim taranınca çok kötü oluyor. Yani bu saç taranınca böyle durmuyor. Böyle bir şey yok yani. Ve bugün ister istemez taranacak. O yüzden yanıma bir tane toka getireceğim de bari günün kalanını şey yapayım. Hani direkt eve gelip kendi yıkayamayacağım için bari günün kalanını güzel geçireyim diye düşündüm. Kuaförüm mi söyleyeyim? Şey gidiyorum, garaj Ahmet Çoban'a gidiyorum. Ahmet Çoban'a kestiriyorum. Bir kez gittim kestirdim. Ondan sonra da hep ona gittim. Kesimi dediğim gibi güzel. Kesimini beğeniyorum. Sadece bunu tekrarlıyorum. Orası için demiyorum. Bunu bütün kuaför, evrensel, dünyadaki bütün kuaförler için söylüyorum yani. Nasıl bir şey kestireceğim saçlarıma? Bu katlarım var ya, şunlar. Görüyor musunuz? Bunların hepsini daha kısa kestireceğim. Boyunu da ona göre kısaltıracağım. Yani şu öndeki saçlarım artık uzadılar. Bunları eskisi gibi böyle kısa şuralarıma gelecek şekilde. Eğer şurama gelecekse bir saç benim şurada kesilmesi gerekiyor. <laughs> Çünkü o kıvrılma payıyla zaten buraya çıkıyor. Onları buraya gelecek şekilde böyle kafamda kocaman büyük bir görünüm yapacak bir saç kesimi isteyeceğim. Böyle bir kesim yapmaya gideceğiz. Hadi gelin benimle birlikte bu eziyeti çekin.
Teşekkürler. <laughs>
Biraz şov olsun diye.
Aynen. Güzel. Video dostu işletme. <laughs>
Tabii ki her zaman.
Olay yerine geldim. İçeride o kadar boya kokusu beni şey yaptı ki, hapşırttı ki dışarıda oturuyorum burada. Dışarısı 75 derece. Şimdi gösterdim istediğim modeli. Az çok işte anlattım. Biraz yoğun, birazdan alacak beni, kesecek. Bakalım nasıl bir şey olacak. Umarım içeride çekebilirim çünkü çok kalabalık. Tripodu da arabada unuttum. Güzelce taşıdım o kadar yanımda. Tripodu böyle telefonu bir yere koyabilirsem çekeceğim. Zaten çekmezsem hiçbir anlamı kalmayacak. <laughs> Çekmek zorundayım. Bir keselim zaten, ondan sonra istediğimiz gibi şekil veririz dedi o da. Güzel bir şey çıkacak bence. Kıvırcık saçta uzun saçı çok kullandım. Benim saçlarım inanılmaz uzundu önceden. Belime kadardı. İlk kez geçen Aralık'ta çok kestirdim. Şu kadar uzadı mesela geçen Aralık'tan sonra. Artık bu boylarda kullanıyorum. Çünkü ne kadar saçlarım uzuyorsa, katları uzuyorsa saçım o kadar ağırlaşıyor ve kıvrılmıyor. Mesela şunları görebiliyor musunuz? Şunlar. Kısalar böyle çok güzel kıvrılıyor. Uzadıkça kıvırcığı bozuluyor. O yüzden mümkün olduğunca katlı ve orta boylarda, kısa boylarda kullanıyorum. Kıvırcık saç bir garip bir şey. Bu konu hakkında bir ara uzun uzun konuşmak isterim. Mesela her boyda kıvrılmaz. Bazı boylarda çok güzel kıvrılır, bazı boylarda tanıyamazsın, dümdüz olur. İlginç bir saçım var ama seviyorum. Güzel. <laughs> İyi anlaşıyorum.
Ama bu kadar pis olmaz ki ya. iPhone 75 telefonum var. Ha senin şeyin de pis.
Ekranım pis.
Bunu çıkarsana Allah aşkına. Niye kendine böyle bir kötülük yapıyorsun? Dur. Ben
Şimdi mi? Şimdi çıkarmayalım ya.
vallahi şimdi çıkart. Ben nefret ediyorum.
Yok, şimdi nerede taktıracağım bir daha bir şey olursa?
Ama taktırmana gerek yok ki. Ben hiç taktırmadım bugün. Evet sevgili seyirciler diyeceğim. Ne diyeceğim? Nasıl başlayacağım? Sen fenomen mi oldun?
Hayır, olmadım henüz. Oluyorum işte şu anda.
Ha, yavaş yavaş.
Buna şahit oluyorsun şu anda.
İlk saçını ben kesmiştim diyeceğim.
<laughs> O kız buraya geldiği ilk günü hatırladım.
Yok ya, elimde büyüdü ne?
<laughs>
Ben saçını kestim, kız kendini buldu diyeceğim.
Göstermedim bir daha. Bir daha göstereyim mi istediğim şey?
Yo.
Hatırlıyor musun?
Diyeceğim.
Tamam.
Burada bu noktada saçlarımı övebilirsiniz diyor. Tam <laughs> öveceksen tam o nokta bu nokta.
Öleyim mi öleyim mi?
Övmek.
Ha, saçların ne kadar güzelmiş. Sanki bir fenomen gibi.
Yeterince cool mu? Fenomen olmak için.
Çok çok cool, evet. Buna şuradan aşağıya indirdiğimiz saçlar da bunu bence destekliyor oldu.
Ben şöyle görüyorum dünyayı.
Hatırlar mısın? 5 yaşından beri ben kesiyorum saçlarını falan.
Tabii tabii, ben gözümü açtım. Başka hiçbir yere gitmedim.
Ablan elinden tutup getiriyordu eskiden.
Tabii.
Şimdi büyüdün artık tek başına geliyorsun.
Kendim gelebiliyorum. Videonun başında şunun ne kadar başımı ağrıttığını söyledim.
Neyin?
Şu çıt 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 var ya. Ustura dedim buna, bu neyse. Aralıkta en son kestirmiştim. İyi götürdü beni şimdi. Bir daha aralığa kadar güzel bir boya getirelim.
Aralıkta kestirdin. Aralık vermeden bekledim bir sonraki.
Temmuz 7 ay işte anca.
Bütün müşterilerim senin gibi olsa batarım biliyorsun değil mi? Bunları şimdi aşağıya.
Maşayla aynen kıvıracağım.
Şimdi hafif şöyle yüzünü öne eğeceksin.
Saçlarımı böyle tam şey yapıp önüme atıp ayakta bu sefer şey biraz eğilerek bekliyorum.
Hayatında bu kadar sanatkar kuaför. Ay şöyle.
Tamam, o zaman kurutmasınlar, böyle bekleyeyim mi?
Kurusunlar bana ıslak.
Bu sefer de ya boynumu şöyle garip garip şöyle tutulacağını emin olduğum bir pozisyona sokmamı istiyorlar. Arkadaşlar nasıl? Ben çok beğendim. Çok güzel oldu bence. Şu gözlüğü takınca birazcık şey gibi oluyor. Neydi onun adı? Gökhan Türkmen Taş klibinde <laughs> oynayacak gibi.
U dönüşü yapın.
Böyle çok 80'ler havası oluyor ama şöyle bakarsanız ben çok beğendim. Biraz düşündüğümden kısa ama böyle çok yakışmadı mı? Çok cıvıl cıvıl oldu, çok tatlı oldu. Daha kendi haline gelmedi bile. Böyle birkaç yıkamadan sonra, bir iki haftadan sonra daha bile tatlı olur. Hani kendi kıvırcığıyla böyle alışa alışa. Ben çok beğendim. İstediğim gibi oldu.
Bunları ortadan ikiye ayırınca da çok güzel kullanabiliyorum. Bu haldeyken böyle çok güzel kullanabiliyorum. 10 bölü 11 kesim oldu bence. Bunu da dik çekmek zorunda kaldım. Çünkü daha arabaya bunu yan koyacak, kameraya yan koyacak bir ekipman almadım. Selam arkadaşlar. En son bir arkadaşımın doğum gününe gidiyordum. Oradan size görüntü alabilirsem alacaktım. Saçlarımı yeni kestirmiştim o ilk gün. O doğum gününden hiçbir şekilde bir görüntü alamadım. Çünkü ortam hiç müsait değildi. Ben de şöyle bir kapanış yapmaya karar verdim. Aradan kaç gün geçti? 10 gün geçti mi ya aradan? Aradan bir hafta geçti. Saçlarım o dediğim kendi boyuna gelmeye başladı işte yavaş yavaş. Hatta şu an bilmiyorum fark ediliyor mu ama birazcık uzadı bile. Benim saçlarım çok çabuk uzuyor. Mesela şu katlar orada ne kadar kısaydı. Şu an uzadılar bile. Gerçekten kat kestirmeye bir daha galiba kuaföre gitmek zorunda kalacağım. Çünkü bu öndeki o hat var ya, böyle bazen perçem gibi kullanıyorum, bazen soluma atıyorum. Bunları sürekli bu boyda kullanmak için sürekli gitmek gerekecek galiba. Ama gerçekten boyundan çok memnun kaldım. Sadece şu öndeki katlar bazen maşayla kıvrılması gerekiyor. Hatta çoğu zaman maşayla kıvırmak zorunda kalıyorum. Çünkü kendi saçlarım, bu öndeki saçlarım kıvrılınca o istediğim nizamda <laughs> kıvrılmayabiliyor bazen. Bazıları böyle çok güzel kıvrılırken bazıları böyle değişik değişik kıvrılıyor. Bundan sonraki içeriklerimde de tekrar saç konusuna değineceğim muhtemelen. Çünkü kıvırcık saçlı olanlar için özellikle ben en azından çok fazla kendime uygun bir içerik göremiyorum mesela YouTube'da ya da bu tarz sosyal medyada. O yüzden faydalı olabileceğini düşünüyorum. Ürün deneyebilirim, kendi saç rutinimi gösterebilirim diye düşündüm. Mesela deneyeceğim, ilk denemeyi düşündüğüm ürünlerden bir tanesi bu Negin Mirsalehi'nin, soyadı umarım böyle olur. Ürünleri, saç ürünleri var, Gisou markası. Onu kullanmayı düşünüyorum. Şimdi o da ülkemizde satılmıyor. Yurt dışından getirtmek zorunda kalacağım. Onu alır almaz, tedarik eder etmez önümüzdeki aylarda onu kullanacağım. Belki onun izlenimlerini çekerim diye düşünüyorum. Onun haricinde zaten Instagram'da saçla ilgili Reel serisi başlattım. Ona da bakabilirsiniz istiyorsanız. Böyle kendi yaptım mesela ilk Reel'ım. Mesela nasıl saçıma maşa yapıyorum Reel'ıydı. Ondan sonra 3 farklı topuz modeli gösterdim. Sonra küçük bu yeni saçlarımla böyle minik bir yarım topuz yaptım. Onu gösterdim. İşte orada da perçemlerimi hem yandan kullandım hem düz kullandığımı gösterdim. Aynı saç konseptini burada YouTube'da da devam ettirmeyi düşünüyorum. Bakalım böyle bir video çekiyorum. Dünyanın bütün sesleri. İlerleyen günlerde kullandıkça fark ettiğim zorluklarını ve kolaylıklarını güncellerim saçlarımın. <laughs> Biraz da yorgunum. Umarım çok yorgun olduğum belli olmuyordur videoda.
Oluyordu.
Oluyor mudur?
Gözlük takısı.
Gözlük takmayacağım. Ben istiyorsan gözlük tak dedi ama takamam şu an. Çok konuştum bile. Bu saatten sonra gözlük <laughs> takmanın bile manası. Bu şey gözlüklerim benim. Artık bunu takınca aklıma hep Gökhan Türkmen geliyor.
Hayır, şey de var. Cem Yılmaz'ın da bir görseli var. Şeyde.
Gora'da.
Hayır hayır. Gora değil. Vizontele'de.
Ha aynen Vizontele'de.
Takım elbise satın.
Aynen ben onu Gora zannettim bir de. Aynen. Ay aynı ona benziyorum ben. Mahvettin şu anda beni.
Bana öyle demişlerdi.
Gerçekten ona çok benziyor. <laughs> Neyse bu şekilde bir kuaför videosu çekmiş oldum. Umarım içeriğimi beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğeni tıklamayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Haftaya farklı bir içerikte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.